Ee, on senedir bu işi yapıyorum. Ee, işte çiçek maliyeti, işte papatyanın maliyeti, güllerin papatyası çok çok düşük bu sene. Ee, işte her sene gittikçe çok kötü oluyor. Ee, bundan sonra e, <clears throat> dediğim gibi e, geçen sene birazcık iyiydi, bu sene daha çok kötü. Hem çiçek maliyeti çok yüksek, maliyeti çok çok yüksek. Dediğim gibi işte bir öğretmenler gününde, bir sevgililer gününde, bir anneler gününde, bir özel günlerde talepler oluyor. Bu son zamanda çok kötü. Artık dediğim gibi öğretmenler gününde de e, şu an çok e, malzeme elimizde kaldı. Talep çok az. Çünkü maliyet çok yüksek. Dediğim gibi e, alamıyorsun çiçekleri mesela. Ben şu anda çiçekler burada gelmiyor. Antalya'da, işte e, Yalova'da, Ankara'da bu çiçekler geliyor. Bu çiçekler buraya kadar geldiğinde hem zayiat oluyor hem yüksek oluyor. Bir de öğretmenler gününde daha çok yüksek. Çok yüksek geliyor. Ondan dolayı bakalım işte dediğim gibi kira oranları çok yüksek. Ödeme sıkıntıları yaşıyoruz. Dediğim gibi işte e, çok zor. Aldığım çiçekleri asıl yerine koyamıyoruz bu sene. Ben bu sene mesela geçen sene çiçekleri sattığım çiçekleri, terraryumları sattığım çiçekleri bu sene yerine koyamıyorsun. Çünkü ben maliyeti bile kurtarmıyor. Mesela ben geçen yıl e, aldığım terraryumların fiyatları üç yüz dört yüz lira, şu an geldi altı yüz lira. E ben bu çiçeğin maliyetini en az da bin lira satacağım ki kazanayım. Onu da kazanamıyorsun. İşte müşteri geliyor buraya bakıyor. E bin lira, bin beş yüz lira. O da alan gidiyor yani. Çünkü iş, iş sektörü çok düşük. İşte dediğim gibi hayat pahalılığı çok yüksek. Çok zor olmuş. Yıl, geçen yıl e, papatyanın demet fiyatları e, altmış yetmiş iken şu an iki yüz elli lira. Şu an bir demet iki yüz elli lira. E, ben o demeti üç yüz elliye satacağım ki e, maliyet kazanayım biraz. Şu an onu da kazanamıyorsun. Mesela gördüğünüz gibi hep elimizde kaldı. Bakalım nasip kısmet olursa bir şeyler olur ama ben inanmıyorum. Çünkü e, her sene Öğretmenler Günü'nde e, inan ki çok talep vardı. Şu an talepler çok az. Esnaf çok kötü. İşte dediğim gibi kiralar çok kötü. İşte dediğim çiçek maliyeti çok yüksek. Satış yapamıyoruz. Dediğim gibi artık ne yapacağız biz de bilmiyoruz.
Neydi yazı? İyi ki varsın anne yarası.
Çiçeklerimiz.